Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, günaydınlar, merhabalar. Bafra'dan hepinize saygılar, selamlar. Evet, şu anda arkadaşlar Bafra'dan sizlere bir video hazırlayalım dedik. Şöyle videomuzu bugün şöyle sanayiye gidiyorum ben. Sanayiye derken yani öyle arkadaşlar hele şükür sanayiye gidiyorsun gibisinden algılanmasın. Arkadaşlar dorsenin tabanında bir kırık var, bozukluk var. Gerçi ben oraya yani forkliftin geçebilmesi için saç yapmıştım ama tekerlek izine doğru. Yine de tahtalar bayağı bir eskidiği için, baskı yaptığı için forklift geçerken yine de kırmış. Ha, şimdilik bana bir çok da bir ziyanı yok, şeyi yok ama bir iki tur sonra, birkaç tur sonra diyelim sıkıntı açabilir. O yüzden şu anda boşluk varken arkadaşımızı da aradık. Boşum dedi, yarın sabah gel dedi. Dün itibariyle aramıştım ben zaten. Şöyle gidelim. Bir baktıralım bakalım ne çıkacak. Gerçi el attığın zaman bayağı bir iş çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Bunları yaptırmamız lazım. Çünkü artık eskisi gibi elle yükleme işi yok. Hep forklift ile, hep forklift ile. Direkt dalıyla arabanın içine paldır küldür. Mecburen ne yapıyoruz? Taban sağlam olması lazım. Tabanın sağlamlığını forklift ile test ediyor arkadaşlar. Bazlamaları arabaya yüklemiş dayım. Alı götürecek hindi onlar oradan. Şu anda arkadaşlar böyle ben yukarı doğru bayrağın yanına doğru, yani tepeye doğru, mezarlık istikametine doğru <clears throat> devam ediyorum. Tepeden döneceğiz. Adamın arkasında <clears throat> bizim römork gibi römork var ya. Baksana sen, minibüs mü şey mi belli değil ya, çekici mi? Bu arada beyan arkadaşlarımızın hepsi ehliyet almaya başlamışlar. Baksana hepsi ehliyet alıyor. Hep bayan sürücü kursları.
Senin geçeceğin yok dayı. Biz gene abiyle yolumuzun ortasından gidelim. Traktör var burada. Sola kendimizi bir atalım şöyle. Senin geçme isteğin de yok zaten. Bir daha buradan döneceğiz şimdi. Aşağıya doğru. Şöyle aşağıya doğru dönelim. Vızıradak diye. Şuradan vızıradak diye bir dönelim bakalım. Vızıradak diye. Benim amcaoğlunun 40 ayak var. Arkadaşlar dorsesi eskiydi bayağı bir. Hani tamir ettireceğim dedi. Bir tane dorse bulduydu. Onu aldı. Adam. Geldi şeye. Dorse arabaya uymadı. Değişik bir dorse çıktı. Nasılsa ben anlamadım. Onu bakarak almadı mıydı? Ne ettiydi? O yüzden de dorseyi bir daha sattılar herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi dorsesini yaptıracaktı yeniden. Bilmiyorum yaptırdı mı yaptırmadı mı. Şimdi dorseci dorse demişim. Kasacının önünden geçiyordum. Kasa arkadaşlar. 40 ayağı kasa. Dorse diyorum da. Kasacının önünden geçiyordum. Aklıma geldi ya. Ne yaptı acaba diye. Bu yukasıyla çalışamam, malışamam bir şeyler diyordu. Ama hala çalışıyor herhalde. Evet, buradan sola döneceğiz arkadaşlar, sanayinin içine doğru. Sol sol yapacağız. Sol sol. Sol, ileriden gene sol. Dükkan da solumuzda kalıyor zaten. İnşallah işmiş almamıştır eline. Ne zaman geleyim dedim buna. Ne zaman kalkarsan o zaman gel dediydi. Saat 9'da kalktık arkadaşlar. Malum yorgunuduk.
Bu tarafa döndük olmadı. Bu tarafa döndük olmadı. Ne yapacak? Şöyle yerlerde arkadaşlar arabanın sağına soluna birisi girecek diye korkuyoruz yani. Adam giriyor, arabanın döneceği manevrayı hesaplamıyor. Ondan sonra arabanın peşinden geliyor bizle beraber. Ondan sonra da oy sen vurdun bak. Girme kardeşim arabanın kıçına diyorsun. E burası yol. Ha, yolda kardeşim. Bu araba buradan dönecek. Arabanın kıçı ayrı oynuyor, başı ayrı oynuyor. Ben seni zaten göremiyorum burada. Arabanın dibine girmişsin. Dorsenin kıçına girmişsin iyi gene. Neyse yapacak bir şey yok. Adama anlatıyorsun anlatıyorsun. Kendi bildiğini okuyor adam. Fatih dediğimde geldi. Adamın şimdi buraya araba çekme şekline bak. Minibüs çekme şekline bak. Adamın minibüs çekme şekline bak ya. Bir şey dedin mi kızıyorlar. Başkası dorse mi getirmiş koymuş şuraya, ne yapmış ya? Ya termokin mi? Şu termokinin yanına doğru bir girelim bakalım.
Adam öyle bir yere taksi bırakmış ki taksiden manevra yapamıyorsun ki ya. Neyse arkadaşlar, sonra görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşları sanayide, bugün işimiz gücümüz yok, sanayilerde dolaşıyoruz. Arkadaşları sanayide ziyaret ettik. İşlerimizi güçlerimizi hallettik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Hey, ne oluyor la, prap diye üstten aşağı lastik atıyorlar ya. Evet, dorsemiz arkadaşlar bayağı bir işi çıktı dorsenin.
2-3 tane alttan tabağı kırılmış. Tabak derken şey tahtası. Tahta ısmarladık. Tahta gelecek. Çürük profiller vardı. Onları da dedim yaptırayım. Bayağı bir masrafımız olacak yani gene. Yapacak bir şey yok. Hazır girmiş iken hepsini aradan çıkaralım dedik yani. Zaten kaldık. Bu haftayı da bitirdik sayılır. Sana da bir dayı. Evet, şimdi sanayiden doğru çıktık arkadaşlar. Eve doğru gidiyoruz. Bu arada başımda da bir ağrı var.
Evet, mezarlığın yanından doğru böyle aşağıya doğru iniyoruz. Evet, rötordarımız arkadaşlar yağı az tutuyordu. Dedim yağı noksandır bunun kesin. Çünkü şanzımanı söktürdüydüm. Şanzımanı sökünce rötordarı motorları da söktülerdi. Oradan yağını mağını tamamladılar. Bilmem ne yaptılardı. Yağını az koymuşlar demek ki. Ya da havası alınana kadar çok göründü. Öyle bir azlık olduydu. Onu da halletmiş olduk bu arada. Hepsini ufak tefek şekilde. Abla ne yapıyorsun sen ya? Abla ne yapıyorsun sen ya? Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Ekrem Topal Samancılık.
Evet, neyse arkadaşlar, şöyle arabamı çekeyim ben. Hazır kelleyi çıkarmışken güzel bir yıkayayım şurada. Güzelce gene. Betonun üstünde şuraya çekeyim. Şurada güzel bir yıkayayım arabamı. Neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. İzlemeye, izlettirmeye devam. Hepinizi seviyorum. Saygılar, selamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Yani yalavuz bırakmayın bu kardeşinizi yalavuz. Bu kardeşinizi yalavuz bırakmayın. Haydi bye.